Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Bugün birlikte deste seçmeli bir açılım yapacağız, gerçekleştireceğiz. İki tane deste hazırlayacağım ve üstlerine obje koyacağım. Objeleri seçerek ilerleyebilirsiniz. Açılımımızda yaptığımız konu aklınızdaki insanın ya da şu an düşündüğünüz ya da ilişkide olduğunuz insanın size karşı ilk baştaki düşüncesi neydi? Şu anki düşüncesi ne? Düşüncelerinde bir değişim olmuş mu? Buna bakacağız. Ben hemen şöyle iki tane destemi hazırlayayım. Bu arada evet, yine bir aklımdaki kişi açılımı yapıyoruz ama aklımdaki insan, aklımdaki kalbimdeki kişi dediğimizde kolektifte genelde ilişkisi olanlara da hitap ediyor, evlilere de hitap ediyor, bazen platoniklere de hitap ediyor. Bu anlamda güzel oluyor diyebilirim. Yani daha fazla talep çekiyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi kanala evet farklı farklı videolar geliyor. Zaten ben her gün video yüklediğim için farklı farklı açılımlar yapmaya dikkat ediyorum. Ve yorumlarınıza da dikkate alıyorum. Tabii ki benim için yorumlarınız çok önemli. Ama şöyle bir şey var. Yani ben farklı bir açılım yapıyorum aklımdaki kişiden. Daha o açılım yapalı 2 gün olmuş. 2 gün sonra yine aynı açılım isteniyor. Ama daha 2 gün geçmiş üstünden. Her gün aynı açılım yapılmaz ki. En azından bir hafta geçsin yani o konu için. O yüzden aklımdaki kişi de kolektifte enerjiler değişebiliyor. Aklımdaki kişiye daha fazla önem veriyorum. Daha fazla çekiyorum. Çünkü daha uyumlu, daha özene çıkıyor ve izlenme sayısı da, yani görüntüleyen kişi, izleyen kişi, faydalanan kişi de daha fazla oluyor. Lütfen benim açımdan da bunu dikkate alın. Yani ben zaten sizin yazdığınız yorumları, söylediğiniz açılımları dikkate alıp yapıyorum. Ama 3 gün önce, 2 gün önce, 4 gün önce yapılan açılımı 2 gün sonra yapmanın anlamı ne? Ya da 3 gün sonra yapmanın mantığı ne? Hani bu anlamda beni anlamanızı istiyorum. Ben yine anket yapıyorum. Ankette en fazla oylanana bir bakım yapıyor oluyorum. Hani kendi kafama göre de bakım yapmıyorum. Bazı kişiler işte yorumlarda Bilge yine mi bu bilmem ne böyle <laughs> saldırır tarzda <laughs> anlatabiliyor muyum? Hani ben ne yaptım? <laughs> O yüzden lütfen beni de anlamanızı istiyorum. Tabii ki de yorum olarak hangi açılım istediğinizi yazın. Benim için çok önemli. Anketler paylaştığımda da yazın. Önemli. Ama ben daha çok bunu kaç kişi istiyor? Yani çünkü burada kolektife hizmet ediyoruz. Benim amacım kolektife hizmet etmek, çoğunluğa hizmet etmek bir yandan. Çoğunluk en fazla neyi isterse ben de onu çekmek durumundayım ki çok fazla günümüz var. Zaten her gün bir yorum, bir açılım, bir şey yapıyoruz. O yüzden illa bir gün gelecektir istediğiniz açılım. O konuda hiç şeyiniz olmasın. Dikkate alıyorum gerçekten.
Bugün yine bir aklımdaki kişi yapmak istedim. Çünkü işte dediğim gibi burada platoniklerde bu durumu merak ediyor, uyumlananlar oluyor, evlilerde bile oluyor yani. Yorumlarda farklı farklı ilişki tiplerine uyumlandığını görüyorum. Bazı açılımlarımızda direkt böyle mesela ex partner olarak geliyor falan, onları hissediyoruz. Ama istisnai durumlarda. Tamam. Soldaki birinci deste ve sağdaki ikinci deste. Ben soldaki birinci destemin üzerine şöyle yeşil bir yüzük koyuyorum. Şunu size çevireyim. Sağdaki ikinci destenin üzerine de şöyle beyaz bir yüzük koyuyorum. Odaklanıp seçebilirsiniz. Odaklanamıyorsanız videoyu durdurup öyle seçebilirsiniz. Ya da direkt yüzükleri de seçebilirsiniz. Hangisini takardınız mesela? <laughs> Bu tarz olabilir. Eğer seçiminizi yaptıysanız ben birinci desteden, yani yeşil yüzüklü desteden başlamak istiyorum. Bakın bu deste için iki tane İmparatoriçe kartı aldık. Ay çok iyi. Şöyle yapalım. Yani bu kadar rezone gelebilirdi. Sevgili birinci desteği seçenler. Öncelikle açılımınıza başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Gerçekten birbiriyle çok uyumlu kartlar görüyoruz. Yani iki farklı desteden seçmeme rağmen İmparatoriçe kartları, Kılıç Beşlisi kartları çok uyumlu geldi aslında. Şimdi şöyle bir baktığımda bu insan ilk başta sizin hakkınızda ne düşünmüş diye. Başlarda sizin biraz mücadeleci bir yapınızı fark etmiş bu insan. Yani bu insanla çatışmalı bir ortam içerisinde olmuş olabilirsiniz. Ya da sizi daha çok kendi hayatınızla ya da insanlarla bir mücadele içindeyken, yani genel kavram sizi ilk gördüğünde bu insanın mücadeleci bir yapınız olduğunu düşünmüş. Aynı şekilde birçoğunuz tartışma ortamıyla da aslında tanışmış olabilirsiniz bu insanla. Öyle bir şey de gördüm ben. Ve kendisi şöyle bir şey düşünüyor sizi ilk gördüğü zaman.
Sizin aslında kendinize değer verdiğinizi ama çevreye o kadar değer vermeyen bir yapınız olduğunu, hatta böyle daha çok günlük ilişkilerden hoşlanabileceğinize dair bir düşüncesi olmuş. Ama bir yandan bu insan size şöyle bir şey. İlk gördüğünde çok bir tarafınızın aslında çocuksu, ona yakın, kendisine yakın bir tarafınızın olduğunu görmüş diyebilirim. Bu anlamda sizi hayal de etmiş bu insan. Ve kendi içinizde aslında kendi mutluluğunuzu yakalayabilen bir yapınız olduğunu düşünmüş bu kişi. Ama daha sonrasında şöyle bir şey ortaya çıkmış. Biraz sizin nasıl desem pasif görüyor olabilir. Ya ilişkiler içerisinde ya kendi hayatınızdaki bazı durumlar içerisinde sonradan biraz pasife geçtiğinizi ve biraz onu kandırabileceğinizi ya da insanları kandırabilme yapınız olduğunuzu düşünmüş. Yani kendi içerisinde ilk başta sizin hakkınızda çok fazla gelgitleri olmuş bu kişinin. Yani o tanıma sürecinde belki de çok fazla gelgit yaşamış. Evet. Ama şöyle bir şey de var. İlk baştan beri ben bu insanın gözünün biraz sizde olduğunu söyleyebilirim. Yani sizde bir farklılık yakalamış sanki. Böyle gerçekten ona iyi gelen ve çevreye iyi gelen bir yapınız olduğunu düşünüp bunu yakalayıp aslında bir yandan bunu da kaybetmek istememiş. Hatta şunun da farkında. Sizin nasıl desem çevresel olarak bir takım baskı altında ya da çevrenizde kötü niyetli insanlar gibi, yani böyle çevrenizle ilgili düşündüğü bir konu da olmuş bu kişinin sizi gördüğünde diyebilirim. Kendi içerisinde çok gelgit yaşamış, yani tanışsa mı tanışmasa mı, yaklaşsa mı yaklaşmasa mı, çünkü sizin onun üstünde bir baskınlığınız olabileceğini ve işte bir güvensizlik problemi de yaşatmışsınız en başta. Ama daha sonrasında ne oluyor? Daha sonrasında şöyle bir durum var size bakış açınızda. Bir kere iki tane imparatoriçe kartı aldık. Yani bu insanın gözünde bir anda o kadar çok, yani yaptıklarınızla, belki tanıştıktan sonra, sizi tanıdıktan sonra hayata karşı olan tutumunuzla ve yaşadıklarınızla sizin aslında ne kadar güçlü olduğunuzu fark etmiş. Ve inanılmaz kendinize verdiğiniz değeri gerçekten hak ettiğinizi düşünmüş ve bu insan da size fazlasıyla değer vermeye başlamış. Sizinle konuşmayı da sevmiş bu kişi diyebilirim. Yani böyle oturup tartışma ortamı, hani böyle tartışma derken celalli bir şeylerden bahsetmiyorum. Hani böyle bir konuyu mesela tartışmayı sizinle sevmiş, bu yönünüzden çok hoşlanmış. Aynı şekilde bu kişinin size karşı şöyle bir düşüncesi hala var. Onu söyleyeyim.
Yine böyle biraz yavaş hareket ettiğinizi düşünen biri bu. Yani yürürken falan değildir mesela ama olaylar karşısında biraz yavaş tepki veriyor olabilirsiniz. Tepkisel anlamda sizi biraz yavaş bulan ama buna rağmen bu kişinin gözünde çok değerli ve çok güçlüsünüz. Çünkü ben İmparatoriçe kartını her zaman kıskanırım, onu da söyleyeyim. Yani bir insanın gözünde İmparatoriçe olarak çıkmak sizi gerçekten olabileceğiniz en değerli konuma koyması gibidir. Yani çünkü hem güçlü görüyor, hem bereketli görüyor, hem insanlara mutluluk verdiğinizi düşünüyor. Bunun yanına şu an ne düşünüyor dediğimde burada benim bir güneş kartım da var. Bu insan sizinle beraber bir mutluluk ortamını yakalıyor ki bunu en başında da yakalıyordu. Ama şu an sizinle konuştuğunda daha çok mutlu olan biri. Ama şöyle bir şey de var. Bazen sizin bazı sözlerinizin ya da bazı yaptığınız eylemlerin kendisinin canını yaktığını söyleyebilirim. Çok sivri dilli olabilirsiniz. Bazen ani ve sert çıkışlarınız olabilir. Çünkü zaten başta da böyle sanki bir atışma ortamıyla başlanmıştı gibi hissettim. Bu insanı acıtan bir yapınız da var bir yerde. Onu da söyleyeyim. Ama genel olarak dış görünüş olarak sizi çok fazla hayal eden biri bu. Sizi arzulayan biri. Aynı zamanda etraftan çok dikkat çektiğinizi de düşünüyor. Ve sizin aslında çok şanslı olduğunuzu, siz şanslı olmasanız da onun hayatına şans getirdiğinizi düşünüyor bu kişi. Yani ben burada düşüncelerine baktığımda bu insanın sizinle ilgili, size değer verme konularında hiçbir sıkıntısı yok. Hatta sizde başka insanlardan görmediği birçok özelliği görmüş diyebilirim. Bu insanın çevresine göre, kendi arkadaş ortamına ya da kendi yaşam koşullarına göre siz daha farklı biriymişsiniz gibi duruyor açıkçası. Çok onun çevresinden olmayabilirsiniz ya da onun yakın olduğu ilişkilerdeki insanlar gibi olmayabilirsiniz. Aslında bu kendisini şu an hala şaşırtan bir durum. O yüzden başlarda da gelgitler yaşamış, sizi de onlar gibi zannetmiş. Ama daha sonra farklı olduğunuzu görünce daha da çok sizin işinize çekilmiş diyebilirim. Duygusal olarak baktığımda ben yine böyle çok duygusal bir şeyler görmedim burası için, bu açılım için. Özellikle burada yeni tanışanlar kolektifte yoğunlukta olabilir bu açılımı dinleyenlerde. Ama şöyle bir şey var. Bu insanla ilişki tipiniz ya da aranızdaki durum bir platoniklik olsun, evlilik olsun, ex partner olsun hiç fark etmez. Hepiniz için söyleyebileceğim şey, bu insan daha öncesinde sizi hayal etmiş ve sizin ona iyi geldiğinizi biliyor. Şu anda da evet aranızda sanki bir takım böyle acı veren ya da böyle bir keskin durumlar var olarak gözükse de bu insanın size karşı düşünceleri olumlu ve güzel diyebilirim. Yani mesela düşüncelerinde endişelenmenize gerek yok.
Duygularına baktığımda da size karşı dediğim gibi bir mutluluk, sizin ona mutluluk verdiğinize dair bir düşünce ve size inanılmaz bir değer verme durumu. Bunun yanı sıra da hayal etme ve kendisine şanslı geldiğinizi. Ha, şöyle bir şey de var birçoğunuz için. Bu da şimdi geldi. Bir hayranlık durumu da var aslında bu insandan size karşı. Yani ya bu güzelliğinize duyduğu bir hayranlığı ya da bu gücünüze duyduğu bir hayranlığı. Yani bu insan için gözünde yıldızsınız diyebilirim. Açıkçası birinci desteği seçenler için açılımınız bu şekildeydi. Çok olumlu geldi aslında. Ben burayı beğendim. Umarım sizin için faydalı olabilmişimdir ve umarım rezone olabilmişizdir. Eğer rezone olduysak bana abone olabilirsiniz ve açılım beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Özel açılım almak isterseniz de aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresimiz ve mail adresimiz var. Oradan ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve ben ikinci desteğe geçiyorum. Evet, merhabalar sevgili ikinci desteği seçenler. Şimdi sizin yorumunuza geldiğimizde burası da aslında uyumlu çıktı. Yine farklı destelerden iki kart geldi. Durumu da az çok anladım. Ben yine kolektifte burası için ya sıkıntılı olduğunuz bir insan için dinlediğinizi düşünüyorum ya da bir ex-partner olabilir. Ama kolektifte bu yoğunlukta olacaktır. Hissettiğim bu. Yine de şöyle bir başlayalım. Aklınızdaki insan sizin hakkınızda ilk başta ne düşünmüş? Şöyle bir şey, aslında sizin çok duygusal olduğunuzu düşünmüş bu kişi. Yani sevgi konularına önem veren, sevgiyi vermeye açık ve anaç tavırlarınızın olduğunu düşünmüş. Ama kimi zaman da kalbinizin kırılmaması için kendinizi geri çektiğinizi görmüş. Yani bu insan ilk başta sizin acılarınızı görmüş olabilir. Hassas ve duygusal noktalarınızı görmüş olarak gözüküyor. Bundan etkilenmiş açıkçası.
Ama şöyle bir şey, bunu size belli etmemiş olarak gözüküyor. Yani etkilendiğini çok çaktırmamış. Bu anlamda siz daha duygusal giderken bu kişiye karşı ya da daha duygusal yanlarınızı gösterirken o bu duygusal yanları size göstermemiş diyebilirim. Bu insanda şöyle bir düşünce var yine size karşı. Gerçekten sakin bir yapınız olduğunu düşünmüş ilk başta. İşte ne kadar sakin bir insan olduğunuzu ve duygusal yanlarınızın olduğunu, aslında sevecen, tatlı, şefkatli bir yapınız olduğunu da ama kendinizi insanlardan sanki koruyorsunuz gibi bir düşüncesi sonrasında ortaya çıkıyor. Aynı zamanda bir de şöyle bir konu da var. Herkes için geçerli olmayacaktır ama bu insan sizin borç ödediğiniz ya da birilerine bakmak zorunda, para vermek zorunda olduğunuza dair bir düşünce içerisine girmiş olabilir. Onu da söyleyeyim. Ve ilk başta sizinle beraber, yani size bir teklif sunmak istemiş aslında. Yani sizi ilk başta bizim duygusal bir hayatımız olabilir, duygusal bir şeyler yapabiliriz. Bu insan benim kaderimdeki kişi olabilir, evleneceğim kişi olabilir tarzı bir düşüncesi geçmiş. Evet, biraz langur lungur girmiş olaya ama şöyle bir şey, bunun sebebini hemen söyleyeyim. Kendisi duyguları ifade etmekte çok nasıl desem, çok açık olabilen bir insan değil. Bunu sizde görmüş. Duygularınızı ifade etmenizde güçlük çekmediğinizi, o hassas yapınızı ve yani kalbiniz kırılmasın diye kendinizi geri çekip savunmaya almanızı, uzak durmanızı, bu anlamda gerçekten ona etkilenmişsiniz. Yani bu insan kesinlikle sizin duygusallığınızdan etkilenip size duygusal bir şeyler hissetmeye başlamış ve kendisine iyi geleceğinizi de düşünmüş. Ya da ilk başta bir konuşma ortamı olmuşsa iyi geldiğinizi de düşünmüş ve sizinle beraber bir takım hayaller kurmaya da başlamış bu kişi diyebilirim açıkçası. Yine de buna rağmen, ben bu düşüncelere rağmen karşı tarafın o kadar nasıl desem aktif olduğunu düşünmüyorum size karşı. Yani bir eylemde bulunmamış olabilir ya da bunları o kadar derin hissettirmemiş olabilir gibi gözüküyor. Çünkü aslında şöyle bir şey fark edebilirsiniz bu insanın yanındayken. Sizin enerjinizi almayı seven bir insan. Mesela normalde insanların yanında çok fazla konuşmayı sevmiyor olabilirsiniz ya da çok konuşkan değilsinizdir. Ama bu kişinin yanındayken böyle bir ağzınızdan kelimeler çıkı çıkı veriyordur hani. Çünkü o sizin enerjinizi sevmesinden sebep. Çünkü kendinde olmayan o pozitiflik, o duygusallığı sizde görmüş. Ve en başında da dediğim gibi duygusal bir şansının olabileceğini düşünmüş. Şimdiki düşüncelerine baktığımda şöyle bir şey. Şimdiki düşüncelerinde bu insanın üstünde bir otorite gücüne sahip olmuşsunuz. Onu söyleyeyim. Ama bu kişinin çevresinde başka birileri de olabilir. Böyle bir mesaj da geldi ama konu bu değil. Konu şu an bu insanın sizi nasıl gördüğü. Sizi çok gizemli buluyor.
Ve hala kaderinizde olduğunu düşünüyor. Yani net bu şekilde bu insanla ilgili bir kader meselesi var. Sizi hala yanında isteyen ya da bir süre yanında isteyen bir karakter bu. Ve sizin gerçekten şu an için güçlü olduğunuzu ve bu kişinin sizin etkisi altında kalabileceğine dair bir düşüncesi var. Ve sevgi de veriyor size. Onu söyleyeyim. En başta sevgi vermiyordu. Ama daha sonrasında sizin o dedim ya çok kupa kraliçesi olarak geliyorsunuz. Yani böyle anaç tavırlarla güçlü hem de duygusal ama duygusal yanı o maneviyatı güçlü birini anlatır bize. Sizi böyle hala görmeye devam ediyor. Bir yandan da gizemli bir yönünüz, gizemli bir yanınız olduğunu düşünüyor diyebilirim. Çözmeye çalışıyor yani bu insan sizi ve size net bir şekilde sevgi veriyor. Ama bazen nasıl desem aç gözlü olduğunuzu da düşünüyor. Yani bu ne demek? Belki bazen biraz bu insanın biraz fazla üstünde otorite kurmaya çalışıyor olabilirsiniz ya da işte benimle ilgilenmiyorsun ya da daha fazla ilgi istediğiniz zamanlar oluyor olabilir. Çünkü dediğim gibi sizin duygusal yanınız biraz daha ağır basıyor. O yüzden bazen size gereğinden fazla çaba sarf etmesi gerektiğini düşünüyor bu kişi. Yani aç gözlü olduğunuzu düşünüyor sevgi anlamında biraz. Ama bunu da anlayışla karşıladığını görüyorum. Çünkü daha öncesinde kalbinizin kırık olduğunu ya da biraz hassas bir insan olduğunuzun ve kalbinizin çok çabuk kırılabilecek olduğunun farkında. Bu anlamda size daha sevgiyle yaklaşıyor diyebilirim. Ve kaderinizde olan bir durum olduğunun farkında kendisi bunun. Size hayatının bir süresinde daha ya da belki de sonsuzunda daha yanında isteyen bir kişi. Çünkü sizin kadersel olarak döngünüz bitmemiş olarak geliyor ve bu insanın sizde çözmek istediği çok fazla konu var. Bu deste içinde ben sevgi temasını özellikle net bir şekilde gördüm diyebilirim. Aklınızdaki insanın şu anki düşünceleri de bu şekildeydi. Umarım sizin için faydalı olmuştur ve umarım açılımı beğenmişsinizdir. Eğer rezone olabildiyseniz bana abone olabilirsiniz ve açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Ve özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda mail adresim ve Instagram adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.